Jose Mourinho için geçiş oyunu çok önemli ve futbolcularını genel olarak hem üçlü savunmaya hem dörtlü savunmaya adapte etmek isteyen de bir teknik direktör. Çalışmalarını hep bu yönde sağlıyor. Transfer döneminde gündeme gelen isimler de hep bu geçiş oyununu daha iyi oynamak adına hocanın istediği isimler. Yarın ve sezonun geneli için soruyorum. Yine Fenerbahçe bu tarz bir sisteme devam edecek mi? Ve umuyorum da Hollandalı meslektaşım bu soruyu beğenmiştir. Hocaya sorabiliriz.
Geçişler sadece benim oyunum için önemli değil, dünyadaki bütün teknik direktörler için geçişler çok önemli.
Transitions are important
Çünkü oyun içerisinde sürekli geçişler oluyor. Topu kazandığınız zaman geçiş oluyor, kaybettiğiniz zaman geçiş oluyor.
because the game continuity of transition.
Topu kazandığınızda ne yapacaksınız?
The ball is one transition.
Topu kaybettiğinizde ne yapacaksınız?
When you lose the ball, is another transition.
Dolayısıyla oyun içerisinde sürekli geçişler oluşuyor.
When you win the ball, what do you do with the ball?
Eğer yarınki maçta da buna bakarsanız görürsünüz ne kadar çok geçiş olacağını ki çok fazla olacaktır.
When you lose the ball, what do you do with it? So the game is a continuity of transitions.
Dolayısıyla sadece benim için değil, dünyadaki bütün teknik direktörler için önemlidir geçişler.
Maybe tomorrow you can try
Tabii ki elinizde hızlı oyuncular varsa buna göre belli bir geçiş oyunu oynarsınız.
see how many transitions there were in the game.
Eğer yavaş oyuncular varsa farklı bir defansif geçiş oyunu oynarsınız.
Incredible number of transitions.
Ya da elinizde top kaybında agresif olan oyuncular varsa ona göre bir geçiş oyunu oynarsınız.
Are not
Eğer bu tarz oyuncularınız yoksa elinizde topu hızlı kapamayacağınız için hemen kompakt olmanız gerekir.
transition. Then if you have fast players,
O zaman da buna uygun oyuncularınızın olması gerekir ama oyun içerisinde geçişler her zaman var.
if you have slow players,
Sadece benim için değil, bunu dünyadaki herhangi bir hocaya sorsanız onlar da bunun aynısını derler diye düşünüyorum.
if you lose the ball and you have people that is aggressive pressing.
Soru şu şekilde: hafta sonu sizin maç oynamamış olmanızın ve Feyenoord'un lig maçı oynamış olmasının bir avantaj, büyük bir avantaj olduğunu düşünüyor musunuz?
Look, was easy match for Feyenoord.
Hocamızın cevabı şu şekilde: Feyenoord için kolay bir maçtı ki takımın da yarısını dinlendirmeyi başardılar.
We managed to rest the team.
Sorunun cevabı şu şekilde ama 3 tane oyuncu sakatlandı.
No?
Hocamızın cevabı şu şekilde: 3 oyuncunun sakatlandığını bilmiyordum.
Yesterday. I had no idea.
Bana böyle bir bilgi gelmedi.
That's not the
Ama belirttiğiniz isimlere bakarsak o zaman ben de U18 takımımızdan sakat olan oyuncuları sayabilirim size. Ben de o 3 tane Japon oyuncunun sakatlandığını söyleyeceksiniz sanmıştım.
I have also players under 18.
Ama belirtmiş olduğunuz oyuncular oynamayan oyuncular ki oynamış oldukları lig maçında da takımın yarısını dinlendirdiler ki maç onlar için kolay geçti.
I thought you were going to tell me the three Japanese boys were all injured. You tell me players that never played, so
NAC herhangi bir zorluk yaratmadı onlara. Bazı oyuncuları zaten oyundan çıkardılar.
because they rested the
Bazı oyuncular bir dakika bile süre almadı o lig maçında. Dolayısıyla onlar için, bizim için onların lig maçını oynamalarının bir avantaj olduğunu düşünmüyorum.
team. The match was easy. Not didn't create many difficulty.
Ama bizim maçımızın ertelenmesi bizler için iyi oldu.
They made changes during the match.
Çünkü şu anda maç yükünün bize çok iyi gelmeyeceği bir dönemdeyiz toparlanma adına.
Some players didn't even play one single minute. So I can see that is
Dolayısıyla bizim için iyi bir karardı diyebilirim ki bütün odağımızı yarınki maça odakladık.
for us was good not to play, because we are in the moment of
Bizim için önemli olan buydu ama belirtmiş olduğum gibi onların maç oynaması bir avantaj olduğunu düşünmüyorum.
the season where accumulation of matches.
Bugün yapacağımız çalışmada da önemli bir şey çalışmayacağız antrenmanda. O yüzden 30 dakika kalabilirsiniz dilerseniz.
To us,
Saklayacak bir şey yok çünkü bütün çalışmalarımızı dün bitirdik.
that was for us.
Ama belirtmiş olduğum gibi Feyenoord için negatif bir durum olduğunu düşünmüyorum.
We could focus on
Avrupa kupalarında aktif oynanan tüm kupaları kazanmış tek hocasınız. Bu açıdan bakıldığı zaman Fenerbahçe Teknik Direktörü olarak majör bir başarı hedefiniz var mı? Yoksa geçtiğimiz sezon olduğu gibi gidebildiğimiz noktaya kadar gitmek istiyoruz mu diyorsunuz? Teşekkür ederim.
Başlangıç için hedefimiz playoff'lara kalabilmek. Eğer playoff'lara kalırsak da Şampiyonlar Ligi'ne kalabilmek. Eğer bunu başaramazsak Avrupa Ligi'ne gideceğiz bildiğiniz gibi. Dolayısıyla maç maç bakmamız gerekiyor. Geçen seneye baktığımız zaman Şampiyonlar Ligi'nden elenmiştik ve sonrasında Avrupa Ligi'ne gitmiştik. Avrupa Ligi'nde aslında benim orası diye adlandırdığım yere çok çok yakındık. Evimizde Rangers'a karşı kötü bir maç geçirmiştik ama deplasmanda oynadığımız maçta harika bir performans sergileyip sonrasında penaltılarla turu kaybettik ama çeyrek finale gitmeye çok yaklaşmıştık ki çeyrek finale eriştiğiniz zaman da her şeyin mümkün olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla hedefimiz geçen seneyle aynı, geçen seneki Lugano maçındaki gibi hedefimiz öncelikle eleme turu maçını geçmek. Ondan sonraki turlarda bakmak. Şu andaki tek hedefimiz yarınki maç.
Kerem Aktürkoğlu çok konuşuluyor hem Türk basında hem Portekiz basında. Her gün haberler çıkıyor ve transfer görüşmelerinin ileri seviyede olduğu bildiriliyor. Oyuncu hakkında ne düşünüyor? Yetenekleri hakkında bilgi alabilir miyim? Teşekkürler.
Kendisi Benfica'nın oyuncusu. Oyuncuyu tabii ki tanıyorum ki ben Portekiz Ligi'nde oynayan oyuncuları daha da iyi tanıyorum. Çünkü çalışmadığım zamanlar daha çok izlediğim lig Portekiz Ligi oluyor. Dolayısıyla oyuncuyu tabii ki iyi biliyorum ama kendisi Benfica'nın oyuncusu.